Körfez diplomasisine başlayan hareketlilik aslında bu ayda da devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir yıllık aranın ardından Katar'a resmi ziyarette bulunacak. İlk durağı aslında burası olacak. Burada özellikle ikili ilişkiler gözden geçirecek ve elbette bölgesel gelişmelerde değerlendirilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez diplomasisine dair Körfez ülkeleriyle aramızda çok ciddi işbirliği potansiyeli var ifadelerini kullanmıştı. Doha'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Katar Emiri El Sani karşılayacak. Resmi bir törenle karşılayacağını belirtelim. Ardından iki lider aslında baş başa görüşmeye geçecekler ve bu görüşmede de özellikle Türkiye-Katar ilişkileri tüm boyutlarıyla ele alınacak. Yalnızca Katar-Türkiye ilişkileri değil elbette, güvenlik konusu da elbette masada olacak. Başta Afganistan olmak üzere Suriye ve Libya'dan da son durumu değerlendirecek ve görüş alışverişinde bulunacak. Diğer yandan ekonomi de yine önemli başlıklardan biri aslında. Katar ziyaretinde mevcut işbirliğinin artırılmasına yönelik de iki lider arasında görüşmeler gerçekleşecek. Bu kapsamda Türkiye-Katar Yüksek Strateji Komite toplantısının 7.si gerçekleşeceğini söyleyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekonomilerimiz birbirini tamamlayıcı potansiyelde ve karşılıklı faydaya dayalı yeni işbirliği projelerini yatırımlar içinde potansiyel olarak görüyoruz ifadelerini kullanmıştı. İşte bu komite içinde aslında ilki iki ülke arasında 2015 yılında gerçekleşmişti. İşte bu görüşmede de, bu toplantıda da ticaretten sanayiye, savunmaya kadar 62 anlaşma imza altına alınmıştı. İşte bu görüşme sonrasında da 7.si düzenleneceğini tekrar belirterek yine yeni anlaşmaların, yeni işbirliklerinin gündemde olacağını söylemek gerekiyor. İlk durağı Katar olacak dedik. Yeni yılda da aslında yine Körfez ülkeleriyle Körfez diplomasisine dair hareketlilik devam edeceğini söyleyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir iadeyi ziyareti bulunması bekleniyor. Yine aynı şekilde başta ekonomi olmak üzere güvenlik konuları ve bölgesel gelişmeler de değerlendirecek ve bu noktada da yeni anlaşma ve işbirliklerinin de gündeme gelmesi bekleniyor. Özellikle Türkiye'deki yatırım fırsatları ile ilgili de yeni görüşmeler, işbirlikleri beklendiğini söyleyelim. 6-7 Aralık tarihlerinde gerçekleşecek ilk durağı Katar'a olan ziyareti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yarın Katar'a gidecek diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım Nihan.